Kerem'in Çiftliği'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Efendim ben Muhammed Bağdat. iki bin yirmi beş yılı Kurban Bayramı'na yine bomba gibi hazırlıklarla sizlerin karşısına çıkmak için sabırsızlanıyoruz. Yine canlı, heyecanlı kurbanlıklarımız var. Yine yeniliklerimiz var, yine güzelliklerimiz var. Bir eksiğimiz var, o da sizlersiniz. Sizler de gelince bizim gönlümüz şenlenecek. Burası bahara dönecek. Bu yıl kesimhanemizi biraz daha büyüttük. Daha kaliteli, daha güzel hizmet sunabilmek için ayrıca kesim ekibimizi biraz daha profesyonelleştirdik. Tam vaktinde size sunduğumuz o hizmeti daha kaliteli, daha üst düzeye çıkartabilmek adına. Kurbanlıklarımızın bu sene besileri gayet güzel. Elhamdülillah sizleri bekliyorlar gelip seçmenizi. Bu sene fiyat konusunda çok hassas davrandık ve olabilecek en düşük fiyatı belirledik. Sizler için belirlediğimiz fiyat hisse satın alan müşterilerimiz için üç yüz yetmiş beş T L, kurban satın alan müşterilerimiz için ise üç yüz altmış yedi T L üzerinden canlı kilogramı fiyatlandırdık efendim. Bu fiyat pazarlıksızdır ama her şey dahildir. Yani siz buraya arabanızla geliyorsunuz. Ufak tefek ikramlıklarımızdan tadarken arkadaşlarımız etlerinizi, kemiklerinizi ayarlıyorlar ve sizlere poşetler içerisinde takdim ediyorlar. Bizler hazırız, sizleri bekliyoruz. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyoruz. Heyecanlıyız. Görüşmek üzere bayramda. Esen kalın efendim.